Arkadaşlar, videoya geçmeden önce Vend işletme serisinin ikinci bölümünde olan bir DL çekilişi açıklayacağım. Evet arkadaşlar, buradan link. Arkadaşlar evet, videonun linkini buraya yapıştırdık. Buradan kazanan kişiyi seçeceğiz hemen. Otomatik kendi seçecek. Bu başarılar yazmış. Katılmamış. Bu da reklam sormuş. Bu da katılmamış. Ulan oğlum. Evet arkadaşlar, kazanan kişinin ismi Ömer Kaya. World'un name'i neymiş? Shop 57 34 57. Hemen oyuna geçelim. Shop 57 34 57 dedik. 101 63 değil mi? Evet arkadaşlar, Will Tackle adlı kardeşimiz kazandı. Yani muhtemelen ihtiyacı da vardı. Oyunda sürekli yanıma geliyordu çünkü bu arkadaş. Şimdi DL'sini veriyorum. Böyle buraya da kazandın yazdım. Evet, şimdi verelim bir DL'sini. Neyse arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vend işletme serisinin 4. bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde arkadaşlar tekrardan vendleri toplayacağız. Bu sefer bayağı bir satış oldu. Bu bölümde çok fazla DL bekliyorum o yüzden. Toplamaya başlayalım şimdi. Böyle Cloud'dan başladık. Sadece Cloud'dan 122 VL gelmiş. Bu şekilde hızlı hızlı toplayacağım. Ben gene buraları hızlandıracağım.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Evet arkadaşlar, bütün hepsini topladık. Şimdi bakıyoruz kaç DL çıkmış. Arkadaşlar 33 DL 63 VL geldi. Hemen şöyle bir sol tarafa gidelim, yazalım bunları. Şimdi week 4. Arkadaşlar artışı siz de görebiliyorsunuz bak. İkinci hafta bir düşüşe geçmişiz. Sonra artmış. Şu an şahlanıyor gittiği de. Şu an ilk yatırdığımız DL'ye fark attık. Bunlar ne diyor lan? Abarttık, çok kötü, rezalet. Lan oğlum boş yapmayın lan. Evet arkadaşlar, ben DL'leri bölüştürdüm. İkisine de verdim DL'sini. Şimdi onlar ayrı stok yapacak. Ben de kendi DL'lerimle ayrı stok yapacağım. Ben gene eksikleri bir not alıp arkadaşlar hepsini tek tek alayım. Arkadaşlar ben bütün eksikleri yazdım. Şimdi gidelim onları alalım.
Evet arkadaşlar, şu an stok bitti sayılır. Birkaç şey kaldı sadece almam gereken. Onları da video dışında halledeceğim. Bir 7 DL falan da arttı şu an. Onlarla da itemlar bittikçe üzerlerine ekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar şu an size hiç profit etmemişiz gibi gelebilir. Çünkü envanterimizde WL olmuyor genelde. Ama biz hesapladık. Toplamda bugüne kadar 50 DL profitimiz olmuş. 50 DL clean yani. 4 hafta bile olmadı neredeyse. Gayet güzel bir profit etmişiz. Bu miktar World'u büyüttüğümüz zaman daha da artacak. Ama şu anlık böyle. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.